Mommy Makeover ne kadara mal ediyor Türkiye'de? Şimdi Mommy Makeover'ın içine neler kattığınıza bağlı bir durum bu. Eğer ki Mommy Makeover içerisinde memelerin dikleştirilmesi, toparlanması, karın germe ameliyatları, benim yaptığım lazer yardımlı liposuction, yani diğer adıyla lazer lipolizler, hani bu tip uygulamaların hepsini bir arada yapmak zorunda değiliz. Hem hastaya hem de anneye çok zor oluyor. Hem de doktor için de hepsini bir arada halletmek çok güvenli olmuyor zaman zaman. Dolayısıyla annenin durumunu da iyi değerlendirmek lazım. Tek tek söylemek gerekirse bir aralık vermek daha doğru olur. Örneğin karın germe ameliyatları için ortalama rakamlar karnın büyüklüğüne, sarkıklık derecesine göre değişmekle beraber 5000 lirayla 8000 lira arası değişmekte. Veya meme ile ilgili toparlama ameliyatları silikon gerekip gerekmediğine göre değişiyor. Sadece toparlamak, dikleştirmek kafi ise o da yaklaşık 5-6 bin lira civarında. Eğer silikonla bir toparlama söz konusuysa hem içi boşalmış bir memenin daha dik durabilmesi hem de kıvamının yerine gelebilmesi için bazen silikon koymak zorundayız çünkü. Böyle bir durum olsa aşağı yukarı fiyatlar o zaman 7 bin lira civarında bir rakam ortaya çıkıyor. Lazer lipolizler 2000 lirayla 8000 lira arasında alana göre, genişliğe göre, ne kadar üzerinde çalıştığımız alanın sayısına göre değişiyor. Dolayısıyla hep aralıklar bu şekilde bir makeover bedeli var.